Merhaba Matilda. Ne fırtınalı bir gün.
Mhm. Huh? Huh. Oh.
Sakin olmaya çalış. Bekle. Nereye gittiğine bak. Aa, hayır Matilda, iyi misin?
Hmm.
Tom, çabuk Matilda'ya yardım etmelisin. Devam et. Aferin. Şimdi ihtiyacın olan şey iyi bir garaj. Ne düşünüyorsun Tom? Evet, asıl sorunumuz burada. Ağaç sireni parçalamış.
Hmm.
Ve jant kapağına bakın, oldukça sarsılmış.
Ah.
Hadi başlayalım. Tamam Tom, bozuk polis sireniyle başlayalım.
Oh.
Aa, bu çok güzel.
Woo. Oh.
Hayır, bu doğru siren değil.
Hmm.
Merak etme Matilda, mükemmel sirenin geliyor.
Ah.
Bu kırmızı ve mavi olan bir polis arabası için mükemmel görünüyor.
Ha. Huh?
İşte oldu. Şimdi son bir şey. Jant kapağı.
Hmm.
İyi ki o koruyucu gözlüklere sahipsin Tom. Yeni gibi oldu.
Ha.
Matilda, polis turuna devam etmeye hazır mısın?
Hmm.
Aa, fırtınadan hala korkuyorsun değil mi?
Hmm. Huh?
Aha! Turun çekici. Matilda'nın şimşek çakmasını yakalamasına ve korkusunun üstünden gelmesine yardımcı olacak. Bunu yapabilirsin.
Ha.
Teşekkürler Tom. Güle güle. Bu fırtına acımasız.
Hmm. Hmm.
Seni eylemde görelim. Bak, yakaladın. Yıldırım artık o kadar korkutucu değil, değil mi?
Oh.
Güzel yakalayış. Aferin Matilda. Çok cesursun. Frank, yukarı bak.
Bir bebek kaplan ağaca yapışmış gibi görünüyor. Merdivenin bu iş için mükemmel. Oho, elmalara dikkat et. En azından kaplan artık güvende. Tam bir elma karmaşası olmuşsun. Tom'un araba yıkama zamanı. Bak Tom, Frank bir yavru kaplanı kurtardı. Ama yıkanmaya çok ihtiyacı var. Tom, bakalım neyle karşı karşıyasın. Bu etli elmalar merdivene yapışmış gibi görünüyor. Ve bu yumuşacık elma lekelerini çıkarmak zor olacak. Merak etme Frank, Tom seni tekrar gıcır gıcır temiz yapacak. Duygusal elma lekelerinden kurtulma zamanı. <laughs> Gıdıklandın değil mi? Merdivenin üzerindeki büyük elmalar çıkıyor. Bu lekeler üzerinde gerçekten çalışmak için biraz köpüğe ne dersin? Aa, işte buradasın. Ve işte sabun geliyor. Güzel baloncuklar. Biraz fırçalamaya hazır mısın? Hadi başlayalım. Vay Frank, her yerin köpüklü. Vücudundaki elma ve yaprak lekeleri gitti. Gidip durulama yapalım. Bu durulama kesinlikle iyi hissettiriyor. Ha? Suya ne oldu? Yavru kaplan su kontrol düğmesini kapattı. <laughs> Bu ani su gelişi seni hazırlıksız yakaladı. Güzel ve temiz. Bu serin bir esinti. Hala küçük bir son leke var. Sileceklerin yapamayacağı hiçbir şey yok. Seni ışıl ışıl yapma zamanı. Ve her yerin temizlendi. Artık çok temizsin. Frank şimdi gitmeye hazır. Ne oldu Tom? Daha fazlası mı var? Aa, sihirli bir şemsiye. Harika. Hoşça kal Tom. Yakında görüşürüz. İşte elma ağacı. Görünüşe göre bebek kaplan biraz elma istiyor. Dikkat et. Vay, ucuz atlattın.
Merhaba Paskalya tavşanı. Araba şehrinde güzel yumurtaları mı saklıyorsun? Amber, Paskalya yumurtalarını mı arıyorsun? Bir saniye bekle. O nedir? Bak, 3 Paskalya yumurtası buldun. Bu çikolata topları nefis görünüyor. İyi biri olun ve onları bebeklerle paylaşın. Ah Amber. Bak Tom, Amber 3 Paskalya yumurtasını da yedi. Şimdi tamamen kirlendi. Yıkanmaya çok ihtiyacı var. Tamam Tom, Amber'ı inceleme zamanı. Nefis, eriyen çikolata. Bu gerçekten yapış yapış görünüyor. Ne kokulu bir çikolata dağınıklığı bu. Tom, başlamaya hazır mısın? Tamam Amber, hadi seni havaya uçuralım. Hazır ol ya da olma. İşte baloncuklar geliyor. Vay, şuna bak. Hadi sana bir fırça verelim. Süngerden kaçış yok. Eriyen çikolata lekeleri gitti. Artık makaralı kollar bu zorlu yapışkan noktalar üzerinde çalışabilir. Kahkaha ilaçtır değil mi Amber? Sert lekelerin hepsi gitti. Durulama zamanı. <laughs> O soğuk su seni hazırlıksız yakaladı. Hepiniz temizlenmişe benziyorsunuz. Ama bir adım daha var. Ah, çok ferahlatıcı. Amber'a gitmekte fayda var. Görünüşe göre Amber geri dönüp Paskalya yumurtası avlamak için sabırsızlanıyor. Tom, Amber için bir şeyin var mı? Her zaman paylaşmanızı hatırlatmak için bir çikolata topu tabancası. Güle güle Tom, görüşürüz. Şuna bak. Şanslı günündesin. Amber, ne yapacağını biliyorsun. Tamam bebekler, çikolata geliyor. Paylaşmak iyi hissettirmiyor mu? Paylaşmak önemsemektir. Ah, işte polis arabası Matilda Krokomil'i kovalıyor. Krokomil, çalmak kötüdür.
Dikkat! Matilda, iyi misin? Ah, bu acı verici olmalı.
Hmm.
Bak Tom, Matilda yaralandı. Ona yardım edebilir misin? Matilda, Tom tamirde uzmandır. Seni atölyesine çekecek ve tamir edecek. Güzel garaj. Neyi düzeltmeliyiz Tom? Matilda'nın tamponu kırılmış ve onun arka aynasını değiştirmeliyiz. Pekala, ne yapacağını biliyorsun Tom. Tamponla başlayalım. Bu doğru boyut mu? Bu daha iyi.
Hmm. Oh.
Aferin. Başka ne yapmamız gerekiyor?
Eh.
İyi fikir Tom. Matilda'ya yeni bir dikiz aynası bulalım.
Hey.
Daha iyi değil mi? Harika. Mükemmel. Yepyeni gibisin Matilda. Matilda şimdi hırsızı yakalamak için geri dönebilecek mi? Ne oldu Tom?
Eh, eh, eh.
Yapacak bir şey daha var. Polis biraz daha güvenli mi çalışmalı acaba? Aha, anladım. Bu bir hava yastığı. Hırsızı yakalayalım. Hadi.
Yay!
Aa, Krokomil burada. Dikkatli olun çocuklar. Vay canına, hava yastığın gerçekten işe yarıyor Matilda. Krokomil, tutuklusun. Her zamanki gibi harika bir iş çıkardın Tom. Yakında görüşürüz. Oh hayır, bu bir yangın. İtfaiye aracı Frank'i sen mi çağırdın Massimo? Çabuk Frank, Massimo seni bekliyor. O çamur birikintisine dikkat et. Bekle, yapma. Ah, ha? Frank?
Motorunu fazla zorlama Frank. Uh-oh. Bir çöküş yaşıyor. Oh hayır, ne yapacağız? Bu Çekici Tom. Tom, dur. Bak, Frank sıkışmış. Motorunun tamire ihtiyacı var. Tom seni garajına götürüyor Frank. İşte buradayız. Frank, Tom seni iyileştirecek. Zavallı Frank. Gerçekten çok iyi görünmüyor. Motorunu değiştirmek gerekecek Tom. Ve sirenin de değiştirilmesi gerekiyor sanırım. Uh-oh. Frank'in ayrıca su deposunun yeniden doldurulmasına ihtiyacı var. Tom, onarıma başlayalım mı? Motorla başlayalım. Ne tür bir motor Frank'e uyar? Bunun doğru olduğundan emin misin? İyi seçim Tom. Yeni motorunuza bir şans verin Frank. Ne arıyorsun Tom? Siren için üst sıradaki rafı kontrol et. Hadi sesini duyalım.
Hey.
Bekle Frank. Daha işin bitmedi. Hala suyunu doldurmaya ihtiyacın var.
Yay!
İşte gidiyor. Bekle. Tom'un senin için bir şeyi daha var.
Hey. Hey!
Şimdi gidebiliriz. Massimo'nun hala sana ihtiyacı var. Görev çağırıyor. Hoşça kal Tom. Dikkat et. Bir çamur birikintisi daha. Frank, geçen sefer ne olduğunu hatırlıyor musun? Görünüşe göre hatandan ders almışsın. Harika iş Frank. Korkmayın, Frank burada. Aferin Frank. Merhaba Krokomil. Ne güzel bir gün değil mi? Yavaşlamalısın ve tadını çıkarmalısın. Ne yapıyorsun? Çok tehlikeli. Işığın yeşile dönmesini bekleyin. Oh hayır, dikkat et. Krokomil, iyi misin? Çekici Tom'un yardımına ihtiyacın var. Krokomil yol güvenliği ipuçlarına uymadı ve bir kaza geçirdi. Tam bir onarıma ihtiyacı var. Krokomil, başka arabalara da zarar verebileceğini görmüyor musun? Bir daha yapma. Şimdi gidip şu hasarları düzeltelim.
Neşelen Kroko. Sırt omurganız hasar görmüş. Kımıldama, dahası var. Farlarınızdan biri bozuk. Tom, başka bir şey fark etmedin mi? Krokomil'in jant kapağı eksik. Tamam, başlama zamanı. Kroko için hangi boyut mükemmel olur? Orta, küçük veya çok büyük bir omurga. Haklısın, bu harika görünür. Daha iyi hissediyor musun? Tom, lütfen bize altın bir jant kapağı ver. Bu kırmızı. Bu mor. Evet, bu altın. Farları unutmayalım. Kroko'ya hangi far yakışır? Doğru. Hepsi bitti. İşte. Şimdi daha iyi hissediyor musun Krokomil? Tom'un senin için özel bir hediyesi var Kroko. Merak etme Kroko. Bu sadece bir hediye. Bu sana çok hızlı gitmemeni hatırlatacak. Hadi bir test edelim. Çok hızlı giderseniz veya kırmızı ışıkta durmazsanız korna sizi uyaracak. Hoşça kal Tom. Harika tempo Krokomil. Dikkatli sürmenin neden önemli olduğunu anladın mı? Krokomil, kırmızı ışıkta durmalısın. Dikkat et. Yol güvenliğinin büyük bir parçası bu. Yaşasın. Testi geçtin. İşte çok aç bir bebek geliyor. Çili en büyük dondurmadan istiyor. Çok etkilenmedi. Görünüşe göre Çili daha fazlasını istiyor. Bebeğin zaten yeterince dondurması var. Reddetmelisin. Ah Kerry, sen hiç hayır demez misin? Kerry, bu çok fazla. Oo. İyi misin? Lekelerle kaplı şekilde araba şehrinde en iyi dondurmayı servis edemezsin. Tom'un araba yıkamasını ziyaret etmelisin.
Kerry bebeğe hayır diyemedi. Şimdi duşa ihtiyacı var. Vanilya lekesi. Önemli bir şey değil. Bu çilek lekesi biraz daha yapışkan. Dikkat etmek gerekiyor. Bazı dondurma topları erimemiş. Bu zorlayıcı olacak. Hadi seni temizleyelim. Kerry yıkanmak için heyecanlı. Bu çok daha iyi. Bu çok fazla sabun. <laughs> Duş zamanı. Dikkat et Tom. Su soğuk. Aa, rahatlatıcı değil mi? Merak etme. Sadece dönen kol. Vanilya lekesi kolaydı. Fıstık ve çilek lekeleri biraz zor olacak. Bu adım gıdıklayabilir. Fıstık lekesi biraz ekstra çaba gerektiriyor. En sonunda. Ve şimdi en sevdiğin adım Kerry. Hadi seni kurutalım. Harika yıkama için teşekkürler Tom. Kerry artık araba şehrindeki en iyi dondurmayı sunmak için geri dönebilir. Bekle, Tom'un hala senin için bir şeyi var. Önlük mü? Bu harika. Sihirli bir önlük. Bu daha da iyi. Bir dahaki sefere görüşürüz. İşte en sevdiğiniz dondurma. Çili daha fazlasını istiyor. Bugünlük bu kadar dondurma yeter. Bak, ne kadar kolaydı. Sihirli önlük sizi lekelerden korur.